Bugün, Kürtlerin Orta Çağ'da yaklaşık 100 yıl boyunca hüküm sürmüş güçlü bir devleti olan Mervanîleri konuşacağız. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
10. yüzyılın sonlarına gelindiğinde bölgede ciddi bir siyasal çözülme yaşanmaktaydı. Hamdaniler zayıflamış, Abbasi halifeliği ise artık taşradaki siyasal yapıları denetleyemez hale gelmişti. Merkezi otoritenin bu şekilde çözülmesi, Kürtler açısından tarihsel bir fırsat yarattı. Çünkü siyasal boşlukların oluştuğu dönemler, yerel halkların kendi yönetimlerini kurabildikleri dönemlerdir. Mervanî Kürt Devleti tam da bu tarihsel zeminde ortaya çıktı. Bu ortamda Bad bin Dostık, Baz, Kürt aşiretlerini etrafında toplayarak Mervanî Kürt Devleti'nin temellerini attı. Bad bin Dostık'ın en önemli başarısı, o güne kadar dağınık halde bulunan Kürt güçlerini tek bir siyasal irade altında birleştirmesi oldu. Mervani hareketi ilk olarak Ercişvan Havzası'nda başladı. Burada güç kazanan hareket zamanla güneye doğru genişleyerek Amed ve Silvan gibi stratejik merkezleri ele geçirdi. Bu şehirlerin alınmasıyla birlikte Mervaniler askeri bir güç olmaktan çıkıp bölgesel bir siyasal otoriteye dönüştü ve bu genişleme Cizre ile Musul çevresine doğru devam etti. Bu yayılma rastgele değil, ticaret yollarını, nehir geçişlerini ve savunması güçlü şehirleri hedef alan bilinçli bir stratejiye dayanıyordu. Bad bin Dostık döneminde Kürt devleti kısa sürede bölgesel bir güç haline geldi. Bizans ile diplomatik temaslar kuruldu. Bölgedeki diğer siyasal yapılarla denge siyaseti izlendi. Ancak Bad bin Dostık siyasal gücünü daha da artırmak amacıyla Bağdat üzerine yürümeyi denedi. Bu hamle Abbasi merkezine doğrudan meydan okumak anlamına geliyordu ve başarısız oldu. Bad bin Dostık bir savaş sırasında hayatını kaybetti. Onun ölümü Mervanî Kürt devleti için son derece kritik bir kırılma anıydı. Çünkü bu aşamada devletin tamamen dağılma ihtimali ortaya çıkmıştı. Bu tehlikeli süreçte yönetime geçen Ebu Ali Hasan bin Mervan, Mervani devletini ayakta tutan isimlerden biri oldu. Daha temkinli ve dengeli bir siyaset izleyerek merkezi otoriteyi korumaya çalıştı. Aşiretler arasındaki dengeyi sürdürdü ve devletin parçalanmasını engelledi. Ancak saray içi çekişmeler bu dönemde de sona ermedi ve Ebu Ali Hasan bir suikast sonucu öldürüldü. Ardından Mümehhidüddevle Said yönetime geçti. Bu dönemde devlet yönetimi ağırlıklı olarak Cizre merkezli yürütüldü. Cizre yalnızca bir şehir değil, ticaret yollarının kesiştiği, yöneticilerin yetiştiği ve devlet aklının şekillendiği siyasal bir merkezdi. Buna rağmen iç iktidar mücadeleleri devam etti ve Mümehhidüddevle Said de bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Mervanî Kürt Devleti'nin bu erken dönemindeki en büyük başarılardan biri Humeydi, Buhti, Hakkari, Beşnevi ve Mihrani gibi Kürt aşiretlerini tek bir siyasal yapı altında birleştirmiş olmasıdır. Bu birlik sayesinde ordu güçlendirildi, tarım ve ticaret geliştirildi, madencilik ve zanaat desteklenerek devletin ekonomik temeli sağlamlaştırıldı. Mervanî Kürt Devleti artık yalnızca askeri güce dayanan bir yapı değil, ekonomik ve idari açıdan da ayakta duran bir devlet haline gelmişti. Devletin altın çağı Nasrüddevle Ahmet bin Mervan döneminde yaşandı. Yaklaşık 50 yıl süren bu yönetim, Kürt Ortaçağ tarihinin en uzun ve en istikrarlı iktidarlarından biri olarak kabul edilir. Bu dönemde Mervanî Kürt Devleti'nin sınırları kuzeyde Erciş, Ahlat ve Van Gölü havzasına, güneyde Cizre ve Musul'un kuzeyine, doğuda Selmas'a, batıda ise Amed ve çevresine kadar uzanıyordu. Harita üzerinde bakıldığında bu genişleme, devletin bölgedeki en güçlü siyasal yapılardan biri haline geldiğini açıkça göstermektedir. Nasrüddevle Ahmet döneminde büyük bir imar ve kalkınma süreci başlatıldı. Saraylar, köprüler, hastaneler, medreseler ve kütüphaneler inşa edildi. Meyyafarikin yalnızca bir başkent değil, aynı zamanda bölgenin kültürel ve idari merkezi haline geldi. Farklı inançlara ve topluluklara mensup insanlar, Kürt yönetimi altında birlikte yaşamayı sürdürdü. Bu durum, Mervanî Kürt Devleti'nin yalnızca askeri değil, toplumsal açıdan da güçlü bir yapı kurduğunu gösterir. Bu dönemde Selçukluların bölgeye girişiyle yeni bir siyasal denge oluştu. Mervanî Kürt Devleti, Selçuklular ile Bizans arasında tampon bir güç konumuna geldi. Selçuklu-Bizans savaşlarında Kürt askerleri din gerekçesi öne sürülerek Selçuklu ordularına destek vermeye zorlandı. Kürt savaşçıları Bizans'a karşı Selçuklu saflarında yer aldı ve Selçuklu ilerleyişinde önemli bir rol oynadı. Ancak bu ilişki eşitler arası bir ittifak değildi. Kürt gücü Selçuklu çıkarları doğrultusunda kullanıldı.
Nasrüddevle Ahmet'in ölümünden sonra yönetime geçen Nizamüddin Nasr, imar faaliyetlerini sürdürdü ve özellikle Cizre'nin gelişimine önem verdi. Selçuklu Bizans mücadelelerinde aktif rol aldı. Buna rağmen iç çekişmeler yeniden arttı. Onun ardından başa geçen Nasrüddevle Mansur döneminde devletin zayıflaması durdurulamadı. Mervanî Kürt Devleti artık savunma pozisyonuna geçmişti. 1085 yılında Selçuklu Sultanı Melikşah, Meyyafarikin ve Amed üzerine yürüdü. Daha önce Bizans'a karşı Selçuklulara asker veren Mervanî Kürt Devleti bu kez Selçuklu saldırısının hedefi oldu. Muhammed bin Cehir'in ihaneti süreci hızlandırdı ve Mervanî Kürt Devleti Selçuklu egemenliği altına alındı. Böylece Selçuklular kendi savaşlarında kullandıkları Kürt devletini ortadan kaldırmış oldu. Sonuç olarak Mervanî Kürt Devleti, Kürtlerin Orta Çağ'daki en güçlü, en uzun ömürlü ve en örgütlü Kürt devletlerinden biridir. Yaklaşık 100 yıl boyunca bu topraklarda Kürt iradesini, yönetimini ve kültürünü temsil etmiştir. Bugün Amed surları, köprüler ve şehir dokusu bu Kürt devletinin izlerini hala taşımaktadır.